Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar, baylar ve bayanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım arkadaşlar bu hafta sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada sevgili aslanlar, kanalıma destek verdiğiniz için beğeniler ve ufak da olsa yorumlar yazdığınız, ihmal etmediğiniz, elinize ve ayağınızı kanalımdan çekmediğiniz için sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sizleri de destekleyenleriniz çok olsun. Hayatınız allak bullak olmuş arkadaşlar. Resmen böyle. Değişik durumlar söz konusu. İki tane kuş böyle ağız ağıza vermiş. Böyle önemli bir şeyler konuşuyorlar. Bunu da size söylemiyorlar. Sanki siz duymayasınız diye fiskos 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 konuşan birileri var. Ama bu sizin kulağınıza gelecek. Sanki böyle size sürpriz yapmak istiyorlar. Güzel bir olay, güzel bir an yaşatmak istiyorlar da diyebilirim. Yüreğinizden birini bakın. Niye atamıyorsunuz? Hala o eskiyi düşünüyor gibisiniz. Odak noktasında kalmışsınız. O kişi sizi çoktan unutmuş aslanlar. Bırakın siz de unutun. Ama bakın özellikle size yaptıklarını unutamıyorsunuz. Onları da unutun, silin gitsin. Nasıl ki o kişiyi hayatınızdan sildiyseniz size yaptığı yanlışları da silin. Düşünerek kendinizi heba edersiniz. Başka bir şey yok. Baş harfiniz T olabilir. Aslan burcu hanımları. <clears throat> Sanki böyle iki kız kardeş bir de erkek kardeşiniz var gibi. Bu aralar evli gibisiniz siz. Kendi anneniz ile alakalı konular kafanızı yiyip bitiriyor. Annenizle uğraşan biri var çünkü burada. Resmen böyle annenizle uğraşan, kafayı annenizle bozmuş, bir takım gizli yollar ile de annenize böyle olumsuzluklar yaşatan bir kişi görünüyor. Bu kişi uzakta değil, gene aynı hanede, yani hane çevresinden biri diyebilirim.
Aranızdan birinizin de anne, bakın anne sureti çıkmış, anneniz büyük ihtimal. Yani babaanneniz tarafından çok çekmiş ya, öyle böyle değil. Ya tamam gelin kaynana anlaşacak diye bir kaydı yok ama bu kadar da çektirmez ki bir insana bir insan. Aşırı derece çekmiş. Baş harfinde ne olabilir? Annenizin, sizin de baş harfinde ne var gibi. Bu yüzden çok kızıyorsunuz. Hani millet sanıyor ki bu neden soğuk sizin için? Neden böyle resmi duruyor? Niçin böyle hani eyvallahı yok kimseye? Biliyorsunuz ki düştüğünüz zaman yanınızda yakınlarınız bile durmuyor ki yabancıya ne çare. Bakın dimdik böyle aranızdan biriniz öyle bir dik duruşlu ki etrafınızdan herkes ama herkes böyle arkanızdan ne kadar havalı, ne kadar şöyle, ne kadar böyle burnundan kıl aldırmıyor. Öyle böyle değil. <clears throat> Bayağı sizi havalı görüyorlar diyebilirim. Ama tanıdıklarında, size yaklaşmayı bildiklerinde pamuk gibi bir kalbiniz var. Hakikaten pamuk şekeri gibi bir kalbiniz var. Bir anahtar yüzünden biriyle tartıştınız mı? Bakın bir araba almış gibisiniz ya da bir yakınınızdan biri mi araba aldı bilmiyorum. Anahtarı böyle bir yere koyuyorsunuz. Bu e, anahtarı biri mi gördü, ne yaptı? Sizin bu arabayı almanız o kişiye öyle bir batmış, öyle bir batmış ki hele bir de sizin o arabaya binip de sürekli doğup büyüdüğünüz yerlere gitmeniz yok mu? O e, işte alan içerisinde şöyle bir tur atmanız yok mu? Resmen böyle isminde çift A olan bir kişiye batmış öyle fena yani bir şekilde. Çok iyi bir dostluğunuz e, bitmiş diyemeyeceğim. Zaten bu kişi size dost değilmiş. Yüzünüze gülüp böyle arkanızdan konuşan bir karaktere sahipmiş diyebilirim. Bu kişiyle konuştuğunuz özel hayatınızla ilgili sırları bile orada burada konuşmuş insan. Çok karakteri olmayan, karakter yoksunu, kişilikten, insanlıktan nasibini almayan kişileri nereden buluyorsunuz? Özellikle isminde çift A olan bu kişi kim? Aslan burçları. Bir anahtar ya, sizler bir sevincinizi paylaşamayacak mısınız? Ee, kendiniz böyle bir resim mi çekiyorsunuz? Anahtarla alakalı bir konuşma mı yapıyorsunuz? Öyle böyle bunu dallandırıp budaklandırmamış. Sizin o kişiye yazışmalarınızı birilerine atmış, bir şeyler yapmış. Sanki bu kişiye e, yani sizler de ağzının payını vermişsiniz ama. Resmen ne o, hayırdır kaşınmak mı istiyorsun? Seni öyle bir kaşırım ki şaşa kalırsın diye ağzının payını öyle bir vermiş, öyle bir vermişsiniz ki psikolojik sorunlarım mı var, psikolojik sıkıntın varsa hastaneye git, benimle uğraşma diye bu kişinin cevabını verdiğiniz an bu kişi daha da kudurmuş.
Şu an e, ya sizle dost olmak istiyor ya da dost olmuş da olabilir, yakınlaşmış da olabilir. E, yakınlaşmadıysa da bir şekilde yakınlaşmaya çalışıyor olabilir. Bu kişi hakikaten aklında, fikrinde hinlik ve cinlik. İyilikten nasibini zerre almamış. Zaten bu kişinin şöyle bir çevresine baktığınızda herkesle arası kötü değil demek isterdim ama kendi arasını iyi yapıp milletin arasını kötü yapan bir karaktere sahip. Dedikoducu, şirret bir insan. Bu insandan sakının. Hele bir de babaanneniz mi bilmiyorum, yaşça büyük bir insan var. Bu ikisi yan yana geldi mi var ya, ne ananız hakkında konuşmadıkları kalıyor ne sizin hakkınızda konuşmadıkları kalıyor. Yani sizi tutacağına kayınvalidenizi tutan böyle bir değişik bir kişi görünüyor burada. Kilolu, iri yarı yapılı bir insan. Sakının diyor. Çok zarifsiniz aslan burçları, resmen yükseklerdesiniz. Öyle böyle zarif değilsiniz. Asaletinizle düşman çatlatıyorsunuz. Bu ne asalet, bu ne endam arkadaşlar. Hayatta kimseye eyvallahınız yok. Ben buraya kendi tırnaklarımla geldim diyorsunuz. Çok asil bir yapınız var ya. Harikulade, asil, asaletli bir insansınız. Çatlaya koysunlar. İstedikleri kadar isterlerse orta yerinden çatlasınlar. Umrunuzda bile değil. Çok da tın diyorsunuz. Hakikaten. Sadece ben neden yanlış kişileri seçiyorum, özellikle yanlış kişilere değer veriyorum diyorsunuz. Yani yaptığınız çok basit konular bile dedikodu malzemesi olabiliyor. Bakın burada gözleme mi yapıyorsunuz? Kendi kayınvalideniz olabilir, onun eltileri olabilir. Oradaki olanları Koç burcunda bir bayana anlatıyorsunuz sanki. Hani muhabbet olsun diye, o muhabbet olsun diye anlattığınız konuları bile aranız o kişiyle açılınca çevresindekilere anlatıyor. Ay iş hiçbir iş yapmıyor, orada bir çocuğa bakıverin demişler de aman ben çocuk bakıcılığımı yapacağım demiş de, yani en basit en basit yani basite kadar düşün, basite kadar gelin. Buna kadar daha ne laflar var. Ya bunu konuşan sağda solda daha ne konuşmaz. Dikkatli olun çevrenize, uyanık olun arkadaşlar. Zaten uyanık insanlarsınız, bu yüzden çekilmiyorsunuz ama dostla düşmanı ayırmanın zamanı geldi. Sizler karakterli kişilersiniz. Birine kızdığınız zaman düşman gibi gördüğünüzde, o kişinin iç yüzünü gördüğünüzde arkanızı dönersiniz. Bir daha o kişinin aleyhine konuşmazsınız. Ama o kişi ne yapıyor biliyor musunuz? Yedi düvelde teneke çalıyor diyebilirim. Haksız olan insanlar genelde öyle yapar. Herkesi yanına alır, herkesin yanına gider, dedikodu yapar ama sizlerin tabii ki ruhu duymaz. Çünkü sizler dedikoducu, o, yani o şekilde yapıya sahip olmadığınız için nereden bileceksiniz böyle karaktersiz, bu kadar da karaktersiz olabileceğini? Ama yeni yeni öğreneceksiniz. Aslanlar, Asıl iç yüzünü bir takım kişilerin yeni yeni öğreneceksiniz. Bir araba alabilir ya da bir araç değiştirebilirsiniz. Yeni bir araç görünüyor sanki. O şekilde çıkmış. Bakalım tabağınızda neler var. Yavaş yavaş dileğiniz olacak diyelim. Bir yüz var. Sanki böyle bu kişiye arka mı döndünüz, sırt mı döndünüz? Aslanlar, bakın yana yana size gelecek bu kişi. Aslında sizi kaybetmekten korkuyor ama yapmadığı da yok. Yani hem üzüyor hem kaybetmekten korkuyor. Nasıl bir şey bilmiyorum. Kilolu bir beyefendi var. Ee, sanki bu kişi, bilmiyorum, ağzı var dili yok. Sizi pek savunamıyor. Yani mümkünatı yok size bu kişi savunsun. İsminizde S harfi olabilir. Mutluluğa doğru böyle hızlı adımlar ile ilerliyorsunuz ama kafanızda o kötü anıları, kötü düşünceleri atamıyorsunuz. Bakın üzerinizde de bir şeytan var, dalları bile var. Yani şeytanlara dikkat edin. Kudubetlere dikkat edin. Etrafta şeytan çok, haddinden fazla, hududundan fazla. Size karşı sınır ve hudutu geçen, kendisine şöyle bir bakmayıp da sizi eleştiren bir kişiye karşı "Aa yeter artık" deyip şöyle bir kendine bak sen diyeceksiniz. Bir atın üzerine binmiş ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bakın iş yerinizde böyle bir yükselişiniz olacak ama çekemeyen birileri tarafından da bir laf söylenecek. Bu zorunuza gidecek. Bir gözyaşı dökebilirsiniz. Bir laf. Yani hak etmediğiniz laflar, hak etmediğiniz kelimelere maruz kalacaksınız. Ee, yani rakip demi, çalıştığınız yer ya da rakipleriniz tarafından diyeyim. Yani o statüyü, o konumu size yakıştıramayacaklar mı bilemiyorum. Bir gözü var birisinin yükselişinizde. Sevdiğiniz bir kişiyle bir sorununuz, bir probleminiz var. Bu sizin canınızı acıtıyor. O kişinin de canını acıtıyor. Bu kişiyle bu sorun ve problemleri aşacaksınız. Oturup bir konuşma yapacaksınız. Senin derdin ne? Ya da araya neden bu soğukluğu, bu mesafeyi soktun? O kadar çok iyi anlaştığınız, belki de ne bileyim tek dostunuzdu diyebilirim. Şu an aranızda bir açılma var, aranızda bir mesafe var. Bunu anlıyorsunuz. Bakın karşı taraf ne kadar yok öyle bir şey dese de anlıyorsunuz. Eskisi gibi aramalar yok. Eskisi gibi sohbet yok. Zaten bu yüzden sizde bir sitemkar, bir isyankar hal ve harekat olmuş. Bu yüzden aranızda bir problem meydana gelmiş.
Ufak bir e, valiz, yanınızda da iki çocuk var. Böyle bir yere birkaç günlüğüne gidip gelebilirsiniz. Bakalım tarot okumanız neler diyecek. Kısacık olsun, ufacık olsun. Aslan Burcu bay ve bayanları, kartlarımız sizlere neler söyleyecek diyelim. Aşk, iş, maddiyat, kariyer. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah, bana da güler kader bir gün, güler inşallah diyorsunuz. Bu ne hırs, bu ne adavet, bu ne husumet arkadaşlar. İnşallah bu kartımız güzel şeyler söyler. Gene destursuz destursuz konuşan, destursuz kelimeleri olan biri var etrafınızda. <clears throat> Sizi o kadar çok üzüyor ki o kişinin destursuzca konuşması, ne konuştuğunu bilmemesi, nerede durması, nerede oturması ve nerede kalkması gerektiğini bilmemesi. Sanki böyle sırf sizi üzmek için dünyaya gelmiş birileri var. <clears throat> Neden bu kadar her şeyi kafaya takıyorsunuz? Niçin bu kadar böyle kırılgan ve naif yapıya sahipsiniz? Birilerine kalsa sizler insanları kırıyorsunuz, sizler soğuk navalisiniz, sizler kibirlisiniz, sizler zartsınız, zortsunuz. Ama öyle değil. İşin iç yüzü öyle değil işte. Dışarıdan göründüğü gibi değil. O kadar aslında kafaya takıyorsunuz ki birilerinin size yaptıklarını. Ben bunları hak etmedim diyorsunuz. Ben bunları hak edecek ne yaptım? Size değer vermekten başka, size ilgi göstermekten başka, maddi ve manevi size yardım etmekten başka ben ne yaptım? Benim suçum neydi diyorsunuz? Fatma Gül'ün suçu ne diyorsunuz? Yok arkadaşlar, suçu yok. İnsanlar böyle. İnsanlar kalleş kalleş. Ah be aslancığazlarım, ah be aslanlarım. İnsanlara güvenmemeyi öğreneceksiniz. Çoğunuz öğrendi. Bakın.
Buradaki darbeleri yiye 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 çoğunuz etrafınızda insan gibi insan olmadığını öğrendi. Yani bayağı bir isyankar olabilirsiniz. O kadar iyilik yapmama rağmen, o kadar insanların yanında durmama rağmen neden bana illaki bir adavet ve husumet besleyecek bunlar diye. Kanlarında var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakın, dedikodular ile bir kazanı koymuşlar ortaya. Bakın şöyle bir kazan koymuşlar ortaya. Altı söndükçe harlıyorlar. Altı söndükçe harlıyorlar. Kazan da ortada fokur fokur kaynıyor. Sizin dedikodunuzu yaptığı yetmiyor gibi, birilerinin böyle sizi üzdüğü yetmiyor gibi, bir de size laf getirmek isteyen birileri var. Artık hiç kimseyi duymak istemiyorsunuz. Beni bana bırakın diyeceksiniz. Bir gidin başımdan ya. Ben sizler gibi aynı kefede olamam. Ben sizler gibi birilerinin dedikodusunu yapamam. Bu bana yakışmaz, yakışmaz diyeceksiniz. Dedikodulardan uzak duracağınız bir zaman dilimindesiniz. İnsanların ne halt olduğunu öğrenmişsiniz çünkü bakın. Kendileri yapıyorlar, ediyorlar. İşin içinden böyle öyle bir sıyrılıyorlar ki ben sizler gibi karaktersiz olamam diyorsunuz birilerine. Bayağı bir isyankar olacaksınız. Ee, bir şehir dışına, ülke dışına gitme gibi konularınız olabilir. Mesleki anlamda ve kariyer anlamında eğer ki yarıda bıraktığınız durumlar var ise bu konulara tekrardan devam edeceksiniz. Ayrıca bakın, iş yerinizde ya da eğitiminize, kariyer ya da meslek hayatınızda eğitiminizle alakalı sizi hançerlemek isteyen birileri olabilir. Bu kişilere karşı son derece uyanık olun. Yani zaten arkanızı dönebilirsiniz bunlara. Sevdiklerinizden, sözüm ona sevenlerinizden, sözüm ona o dost bildikleriniz yok mu? Ah o çakallar, dost bildiğiniz çakallar. O çakallardan bunca hançeri yiyene kadar nerelerdeydiniz aslanlar? Bu kadar bunca hançeri yedikten sonra bir uyanışa geçmişsiniz. Yani daha bir hançer yiyecek yeriniz kalmamış. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya dayamışlar, döşemişler. Yeni yeni uyanıyorsunuz. Güzel, maddi anlamda da beklediğiniz haberler size gelecek. Bir yükselişiniz olacak. İç sesinizi dinleyeceksiniz. Olsun, bakın asaletinizle düşman çatlatacaksınız. İstedikleri kadar sizle uğraşsınlar. Sizler maddi ve manevi ruhen de bir şifaya gireceksiniz. Şifalanmanız olacak. Sizi üzen, kıran, yıpratan kişilerden zaten ben bir ders aldım diyorsunuz. Uzaklaşıyorsunuz.
Hazmediklerini, hazmedemediklerini kusan insanlara karşı dikkatli olun. Sizler sevincinizi anlatırsınız birisine. Onlar arkanızdan tırıvırı tırıvırı zırt zırt zırt. Bakalım aklınızdaki kişi ne diyor? Ben mutsuzum diyor. Bekar olanlar, ayrı olanlar zaten ben mutsuzum diyor. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Yani sizin yanınızda olmasını beklerken karşınızda olmuş bir karşı cinsiniz var ise her şeyi düzelteceğim diyor. Seni çok ama çok merak ediyorum diyor. Ayrı kaldığınız süre zarfında sanmayın ki <clears throat> bu kişi sizi unuttu. Ne diyor biliyor musunuz? Sanma ki ben mutluyum, sanma ki huzurluyum. Sen yoksun, ben berduşum <laughs> diyor arkadaşlar. Sizi çok ama çok özlüyor, seviyor, merak ediyor. Bakın, şifalanmanız var. Üzüntü, hançer, bunlardan uzak duracaksınız. Sizi üzen, kıran kişileri zaten hayatınızdan uzaklaştırmaya başlamışsınız bile. En rahatı da en iyisi de siz olacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. Beni buraya kadar izleyen, dinleyen, destek veren herkese, aboneliklerini ve beğeniliklerini, ufak da olsa yorumlarını esirgemeyenlere sonsuz teşekkürler. Benden, benden de size bir emoji gelsin arkadaşlar. Anam yapamıyorum <laughs> arkadaşlar. Yaptığım kadarıyla oldu. Bak çok güzel oldu. Kalp gönderdim size. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.